Arkadaşlar merhaba. Tarihin derinliklerini gezmeye var mısınız? Ve oldukça ürkütücü bir yerdeyiz şu an. Neredeyiz? Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinin Gaziemir köyündeyiz. Bu köy Alevi Türkmen köyü. E, rivayete göre kökenleri İran Horasan'a kadar dayanmakta. E, ve köyün içerisinde bir yeraltı şehri var. Bu yeraltı şehrinin özelliği dünyanın ilk yeraltı kervansarayı. Şimdi yan tarafında gördüğünüz kocaman bir taş var. Bu taş ne işe yarar? Bu taş e, değirmen taşına benziyor ama değirmen taşı değil, kapıları kapatmaya yarar. Şimdi arkadaşlar benimle birlikte gelin ama ürkmeyin lütfen. E, tünellerden gireceğiz. E, sevgili arkadaşlar, daha önceki çıktığımız yer kilise ve konaklama yeri. Bu görünen yer ise hayvan barınağı. Arkeolojik kazılarda burada deve kemiklerine rastlanılmış. E, bakın şöyle derinlemesine gidiyor. Peki gelin devam edelim şuradan. Aydınlık alana çıkacağız. Ben bir telefonumun ışığını kapatayım. Sevgili dostlar, burada da kırılmış bir su havuzu mevcut. Burada su biriktiriyorlar. Peki arkadaşlar gelin diğer tarafları görelim. Şurada bir yer daha var. Burası arkadaşlar Bizans mutfağı. Buranın tarihi Hititlere kadar dayanır ama daha sonra Doğu Roma'da burada e, egemenlik kurmuş. E, burası çok karanlık olduğu için fazla gidemeyeceğim ama içeride size ne olduğunu söyleyebilirim. Burada arkadaşlar e, gözetleme kulesi var. Merdivenleri görüyorsunuz buradan. Yani el yapımı merdiven yukarıya doğru çıkıyor ama yukarısı kapalı olduğu için çıkamıyoruz. Zaten merdivenler çok aşınmış olduğu için düşmemiz an meselesi. Çok tehlikeli. Gelin birlikte diğer yerleri görelim. Arkadaşlar dediğim gibi burası mutfak. Ee, diğer tarafta da ilginç yerler var. Ee, arkadaşlar şuradan gireceğiz. Ben de yolu şaşırdım biraz. Arkadaşlar şimdi gireceğimiz yer kilise.
Kilisenin sütunlarını görüyorsunuz. Tamamen bunlar oyma. Kaya içerisinde yapılmış bir yer. Yani sonradan getirilme değil. Yapı tarzlarını görüyorsunuz. Yerlerini filan. Burayı mutlaka gelin görün. Yukarı tavana dikkatli bakacak olursak kemerli yapıları görürüz. Tabii herhalde onlar daha sonra, çok daha sonra yapılmış yerler. Gelin arkadaşlar size daha başka yerleri daha göstereceğim. Arkadaşlar burası hapishane değil, şaraphane. Burada şaraplar yapıyor. Hapishane yan tarafta kalıyor. Ee, burada üzümleri sıkıp şarap yapıyorlar. Ee, şimdi sizin için çıkacağım buraya. Ben kamerayı alayım. Arkadaşlar görüyorsunuz bura e, şaraphanenin olduğu yer. Burada üzümü eziyorlar. Burada sular birikiyor. Merdivenle iniyor, görüyorsunuz. Peki gelelim. Ee, üst taraflara bakın yapılarına. Gelin şimdi sizinle birlikte hapishane kısmına gidelim. Arkadaşlar telefonumun ışığını açmak zorundayım. Burası hapishane orası. Dar bir alan. Arkadaşlar mahkumları buraya esir ediyorlar. Burası çok dar bir yer. Yani cezalandırmak için uygun bir yer aslında. Yukarısında da havalandırma deliği var. Arkadaşlar nefes nefese kaldım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın. Görüşürüz.